Şimdi sizlere son bir defa gençlerin beni iyi dinlemesini istiyorum. Yeni yazılmış bir şiir ilk defa burada sizlerin karşısında okuyacağım. İlköğretim sekizinci sınıfta gençlerimize, çocuklarımıza Atatürk'ün gençliğe hitabesini hemen ezberlediriz. Delikanlı olduğunda, bilinçli, şuurlu bir yaşa geldiğinde kimse bunun üzerine basmaz. Kimse bundan bahsetmez. Ama ben bahsedeceğim. Ey Türk'ün gençliği, Türk'ün ciğeri, canı, atan sana emanet etti aziz vatanı. Keşfette damarında dolaşan asil kanı, Türk'ü şahlandır gayrı, ününü getir onun. Senin gibi bir genci doğurmaz hiçbir ana. Gören olmadı gören, gelmedi bu cihana. Dedendir Fatih senin, hiç mi çekmedin ona? Çağı tekrar fethette, şanını getir onun. Sana söylerim oğul, sesimi duyuyorsan, uyku gaflet demektir, tez uyan uyuyorsan. Kendini Türk Müslüman birisi sayıyorsan, düşman sona varmadan sonunu getir onun. Küfür sinsi geliyor tabandan sıza sıza. Elbette bu yakışır böylesi bir kansıza. O mertçe dikilecek değil de karşımıza, bul fitne yuvasını, inini getir onun. Başka bir şey değil de yüreğime batanlar, İçeriden bunlara yağlı çanak tutanlar, çıkar için kahpece milletini satanlar, çıplak kalsın meydanda, donunu getir onun. Bir beş değil sayılmaz arkandan kuyu kazan. Olacak elbet o da, sensin tarihi yazan. Sen tarihi yazdıkça susmayacaktır ezan, okuyan müezzinden dinini getir onun. İnsan hakkı özgürlük masalıyla uyutup, yalnız yemek istiyor bütün dünyayı yutup. Küresel hayvanların yularlarından tutup, arkasıyla uğraşma, önünü getir onun.
Küfrün maşa yaptığı bütün çakalı iti, yurdundan söküp atın terör denen illeti. Toprağımda kokmasın, çürümesin pişleti. Mumlar olsun gömeyim, tenini getir onun. İyi dinle de duy sen, aç o kulaklarını. Nedir arzu emeli? Öğren dileklerini. Türk'e kefen biçenin kes de bileklerini. Doldur gel içeceğim, kanını getir onun. Sana bela fitnenin arada bul başını. Tutasıya kovala, bırakmadan peşini. Gırtlağından sıkarak orada bitir işini. Ayır da bedeninden canını getir onun. Ayır da bedeninden canını getir onun.
Yörük.